Burası Çanakkale'nin ön sözü. Burası karın bile kapkara yağdığı bir yer. Burası bir nevi Kerbela'nın Kars'taki modeli olarak adlandıracağımız bir yer. Günah keçisi olarak gösterilen Enver Paşa bu savaşı pek fazla yeğlemiyordu, istemiyordu. Ama sanki birileri bu savaşa sürüklensin, bu savaş yapılsın diye peşi sıra birkaç tane olay art arda meydana gelmiştir. Onlardan ilki 7 ve 17 Kasım'da meydana gelen Ruslarla çarpışılan ve toplamda 7000 tane Rus askerinin kaybedildiği Azap ve Köprüköy muharebeleri var. O dönemde 3. Ordu'ya bağlı 3 tane kolordu var. 10. 9. ve 11. 10. Kolordu'nun başındaki komutan olan Hafız Hakkı Paşa, "Paşam biz bu savaşı kazanırız" diyerek Enver Paşa'yı bir nevi ikna etmiştir. Enver Paşa bunu kabul etmiş çünkü daha o dönemde hava çok çetin değil, çok soğuk değil. Ya da belki bir nevi savaşın gerçek kaderini değiştiren 3 tane geminin 6-7 Kasım'da maalesef Karadeniz Ereğlisi'nde batmış olması. Ne vardı o gemilerde? Ne vardı Benahmer'de? Ne vardı Mithat Paşa'da? Elbette ki toptan tutun da uçaktan tutun mühimmatına kadar bir tek seferlik kullanılacak o askeri malzemelerden ve bunların haricinde ortalama 60 bin askerin tüm giysilerini donatacak malzemeler vardı. Biz maalesef savaşı kaybettik. Asıl kaybetmemizin sebeplerinden biri şu. Birincisi 3. Ordu'nun başında bulunan Hasan İzzet Paşa'nın bölgeyi bilmeden bölgeye komutan olarak atanması. Kendisi daha paşa rütbesinde olmamasına rağmen onun gözünde, onun yerinde gözü olan Hafız Hakkı Paşa'nın 10. Kolordu'dan da iken bir rapor hazırlayıp bunu Enver Paşa'ya sunması. Enver Paşa'nın bu görevi hemen yer değiştirip onu oraya atamış olması. Atadıktan sonra kendisinin oltuyu aldıktan sonra Selim'den Sarıkamış arasını ve o şoseyi kesip bugün kullanılan D100 karayolunu kestikten sonra biz Sarıkamış'ı kuşatalım emrine maalesef yine Rus kaynaklarının da söylediği gibi uyulmaması. Orada günde 4 kilometre en fazla yürütülmesi gerekirken 19-20 hatta 40 kilometre yürütülmüş olması savaşın kaderini değiştirtmiştir. Bir de altını çizerek söylemek lazım. Bu da savaşın seyri için önemli olan bir olay. O olay ise şu: 10. Kolordu başta olmak üzere askeri teçhizatın ve mürettebatın doğuya sevk edilmesi esnasında önce deniz yolunun tercih edilip sonrasında karayolunun ve daha doğrusu tren yolunun değil de karayolunun seçilmiş olması ortalama 3,5 hafta savaşın gecikmesine vesile olmuştu ki bu ise tüm olayları maalesef derinden etkileyecek bir durumdu.